be? de değilim ben de değilim o zaman ne yapalım kağıt makas yapalım hayır abi bizde bizde o bitti bitti mi kağıt kağıt hadi kağıt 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 kağıt, kağıt. sen mi ben ben şey ettim eve ben miyim eve benim kale nere Sayıyorum, herkes saklansın tamam mı Tamam, tamam başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bitti. Acaba... Aa, iyi tesahalanmışlar ama burada yok. Nerede var ya bu çocuk ya? vallahi. Allah. Sanki yer yarıldı. Şeyin içine giriyor yani. Orada bir tane. Ah, Hulusi. Ne hemen altında Sebe. Tema sizin sebeden siz karşı oturun. <laughs> Erban neredeymiş ya? Sen kimsin? Ben fil adam. Seninle oh. oynamaya geldim. Benimle oynar mısın? Oh, hayır. Sen benim bak sana şeker verdim. Eşki yüz var orada camın önünde. Al bakalım hadi onu. Ne bakalım? Ha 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 evet şimdi diğerlerini yakalamaya geldi Dur bakalım Evet kendine geliyor Evet artık sen benim kölensin. her dediğimi yapacaksın Tamam mı tamam. Evet Evet şimdi gidip kötülük yapacaksın küzenlerine Tamam mı tamam. Hadi bakalım ben gidiyorum Elva sen neredeydin? Gelsinler. Oo, oh, ne olmuş Elva ya çocuklar? Oğlum ne oldu Elva ya? Ne oldu? Ne oldu? Allah. Tabu. Niye? Elva kendine gel yani. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Ya yapma ya. Elva. Ah, ne oldu çocuklar buna? Baba bilmiyoruz ki. Evet şimdi Fatma'nın saçını yol Elva sen ne yapıyorsun? Elva! Ne oluyor? Elva tamam kendine gel Çık. tamam. Çık. Tamam Elva tamam amca tamam. tamam. Allah Allah. Baba ne oldu buna ya? Evet. Gözlüğünün ayaklarını çek. Elva ne yapıyorsun Elva? Elva! Elva bırak Elva! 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 nereye gidiyorsun? Ah baba! Emine Elva'yı gördün mü? <laughs> Hayır görmedim. Elva er değişik değişik hareketler yapıyor evet. ya. Allah Allah ne olmuş bu kızı Vallahi ki? bilmiyoruz ki. Bilmiyoruz. Nerede Elva? Gelin bakalım ya. Koşun koşun. Erba ya emanet de o bize ya ne yapalım? Evde Elva'yı bulamıyoruz. Kaybettiniz ya. Şimdi... kızı. Ah! Ay! Nerede acaba? Orada mı? Ah! Fil adam da var orada. Ne? Yanında. Ne fil adamı? Orada yanında fil adam var. Kaçıracak mı? Ne edecek bilmiyorum Elva'yı. Gel benden geleceksin. Gelmeyeceğim. Geleceksin. Gelmeyeceğim. Ya haydi. Hayır. Amca beni kırdı. Geliyorum amcacığım. Ay geliyorum ne geliyorum. oldu? Pil adam orada mı? Amcacığım. erva Erva gel buraya. Aa bunun çirkinliğine bak nereden geldi? Ay sizi saldırıyor. Kaçın orada kaçın. Üstünüze doğru eyvah, geliyor. Eyvah. Ahmet bunu ne yapacağız ya? Üstünüze doğru geliyor. Şimdi ben cebimde her zaman sakladığım Sihirli şekerim var. Öyle mi? var. Bunu ver hemen bu gidecek kaybolacak. Tamam hadi ver de gitsin. Ay şunun çirkinliğine bak Allah'ım. Allah. Al. Aldı. Ah, Aha bir şeyler oluyor fil adama. gidiyor mu ne? Gelin gelin kenara gelin bari siz görmüşsün. Arkası dönük gelin. Geç geç geç. Oh. Ay küçücük kaldı. Ha gitti. Gitti Ahmet. Oh, oh kurtuldu. Oh, gel bakalım amcam ya gelin bakın çocuklar size. Oh bu oh ya nedir bu başımıza gelenler? Evet her ya. gün her gün bir şey geliyor Allah bu ne ya? Ben. Ay inanmıyorum oh. Erva Erva ay Erva bize emanet. Aynen Onu kaybetmemiz mi? lazım. Erva, i̇yisin değil mi amcacığım? Evet. Ay benim güzel amcam.